Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz artık kendi online eğitim sistem var. Yektug Mat ile ders nokta com. Peki şu anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir problemler kampı yapıyoruz. Bir de D G S, K P S S, ALES full matematik kampı yapıyoruz. Sistemin işleyişini göstereceğim. Arkadaşlar bu kampta kendi kitaplarımdan farklı sorular çözüyorum. Ne yapıyorum? Ö S Y M üzerinden ilerliyoruz. Konu özeti yaptıktan sonra tamamen Ö S Y M odaklı bir kamp. O zaman hemen siteyi inceleyelim. Arkadaşlar sisteme kaydolduktan sonra bakınız kaçırdığınız dersleri burada video dersler kısmından izleyebiliyorsunuz. Şu ana kadar yaptığımız derslerin hepsi burada. Burada yedi tane de ödev verdik arkadaşlar. Ödevlerin tamamı da video çözümlü bu arada. Bunlar da derslerimiz ve derslerin süresini görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde kırk beş dakika ama biz kırk beş dakikadan fazla yaptık. Hatta burada görebiliyorsunuz. Şunlar da ödevlerimiz arkadaşlar. Peki ders notları nerede? Arkadaşlar ders notları da şurada. Geliyorsunuz. P D F'ler de burada. Buradan P D F'lere girip indirebiliyorsunuz. Dersten önce ödevlendirme yapıyoruz. Yönlendirme yapıyoruz. Rehberlik de yapıyoruz arkadaşlar bu kamplarda. Böyle bir kamp. Kampın ana programını merak ediyorsanız arkadaşlar buradan bakabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bakın burada hangi dersin kaç saat işleneceği tek tek yazıyor. Dersler kaydoluyor. Kaçırdığınız zaman istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. iki x'te izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda ben bu kampı parçaladım arkadaşlar. İstediğinizde katılabilirsiniz.